iki bin on dörtteki yeni belediye başkanından öncelikli talebiniz, isteğiniz nedir?
Halkın ayağına gelmesi, halkla bütünleşmesi, halkçı olması. Yani o kapalı kapıların arkasında, o büyük binaların içerisinde insanların erişemeyeceği, görüşemeyeceği insanlar olmamalı. Hakikaten halk adam olmalı. Her zaman halkla iç içe olmalı, sokakta olmalı. İnsanların dertlerini, toplumun dertlerini, sokağın derdini dinlemeli. Öyle bir belediye, pardon, belediye başkanı istiyorum.
Göründüğü üzere hayvanlara biraz daha ilgi göstermelerini, en azından sokaklara mama bırakmalarını, çünkü e, ve soğukta da en azından girebilecekleri kuytu bir yerler yapabilirlerse kulübe tarzı. Çünkü hayvanlar soğukta duruyorlar ve ben üşüdüğü için bu hayvanı şu an yanımda ısıtmaya çalışıyorum yani. Biraz daha hayvanlara daha duyarlı olmalarını isterim.
Halk ne isterse onu kanunca yapması lazım. Ama hiçbirinde görmedim. Şimdiye kadar hangi belediye geldiyse görmedim. Ömrüm bitti yine görmedim. O bir dünyada belki görerim.
Güzel bir Beşiktaş yapsın da yeter. Başka ne olacak ki? Ne yapabilir?
iki bin on dörtteki yeni belediye başkanınızdan öncelikli talebiniz, isteğiniz nedir?
Efendim isterseniz ben size bir soru sorayım. Belediye başkanı ne yapabilir mesela Beşiktaş için? Beşiktaş Belediye Başkanı ne yapabilir? Ben olağanüstü hiçbir şey beklemiyorum. Bana bu şehirde yaşarken ne lazım? Elektrik, su, sokakların temiz olması ve bir de asayiş sorunun olmaması. Belediye başkanı bunun hangisini yapabilir? Hiçbirisiyle ilgili değil. Ha çok düşkün olursam, çok ihtiyar olursam, kendime bakamasam belki belediye tesisleri yaşlılara, ihtiyarlara hizmet verebilir, bakabilir. Bu nedenle ben belediye başkanından hiçbir şey beklemiyorum. Caddeleri genişletemez, trafiği halledemez, elektrik gücünü artıramaz, susuzluğu gideremez. Yani belediye başkanlarının elinde fazla bir şey yok. Zaten İstanbul şehri berbat olmuş. Ben dünyayı gezdim. Japonya'yı, Amerika'yı, Almanya'yı, daha birçok ülkelere gittim. Hiçbir yerde İstanbul'daki böyle daracık sokaklar, anormal şehircilik yok. Dolayısıyla ben belediye başkanlarından fazla bir şey beklemiyorum. Zaten onların elinde değil. Efendim, caddeler büyük şehre bağlı. Ara sokaklar bölge belediyelerine bağlı. Yani dediğim gibi ben sadece belediye başkanlığından eğer buna hakimse temizlik beklerim. Başka da bir hizmet bana veremez. Yani onun için fazla, sadece bundan değil, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan da bir şey beklemiyorum. Çünkü bunlar Ankara'dan ayarlanıyor. Son on yıldır İstanbul, hani metropol diyorlar. Bize metropol lazım değil ki, bize güzel şehir, temiz şehir.
İnsanların huzur içinde yaşayacağı bir yer lazım. on tane de metro yapsa, yapılsa, e, metrobüs de yapılsa bu trafik herhalde düzelmeyecek çünkü on beş milyon insan yığılmış İstanbul'a. Onun için fazla bir iyilik beklemiyorum ben. Belediye başkanlarından fazla bir şey beklemiyorum.
iki bin on dörtteki yeni belediye başkanından öncelikli talebiniz nedir? İsteğiniz.
Valla dürüst ve namuslu, ha, çalmasın. Dürüst ve namuslu olsun.
Evet.
Allah aşkına bıktık artık bunlardan. Ve memlekete ya- faydalı olsun. Ne diyelim, İstanbul'u abat etsin. Ne diyelim yani.
Öncelikle çevre temizliğine dikkat edilmesi. Ondan sonra vatandaşın, esnafın yani işlerin biraz daha e, piyasanın daha da hareketli geçmesi için e, bazı özendirici e, etkinliklerin veya düzenlemelerin yapılması. Özellikle çevre e, çok ciddi anlamda yani gökten veya işte helikopterle falan bakıldığında veya denizde bakıldığında hoş gözükebilir fakat hem denizlerimizde hem de karada çok ciddi kirlilik var. Bu eğer gereği yapılmasa ileride çok ciddi hastalıklara önüne geçilemeyecek, hiçbir eczanedeki ilacın tedavi etmede cevap veremeyeceği ciddi hastalıklara sebebiyet verebilir. Durumlar söz konusu olabilir.
Ee, adalet ve huzur ve güvenli bir ortam istiyoruz hepsinden. Tek istediğimiz bu. Aşırı güç kullanımı, aşırı şiddet, ölen insanlar yüzünden hepimiz üzülüyoruz. Ve sokağa çıkan e, Gezi Parkı olsun, diğer eylemler olsun. En büyük bizi kızdıran ve tepki gösterdiğimiz şey başta aslında bu. İnsan hakları, herkesin hak ettiği şeyler. Onlardan e, insanlara saygı bekliyoruz. Hizmetten daha önce saygı istiyoruz. İstediğimiz şey bu yani.
Trafik sorununu çözmesini isterim. En büyük sorunumuz o İstanbul'da. Ee, onun dışında temizlik isterim. Yolsuzluk isterim. Her türlü temizliği istiyorum yani.
Vallahi ulaşım aynı fikre katılıyoruz. Trafik, temizlik ve halka en doğru ve en düzgün hizmeti.
Sabah trafiğini bir kere düzeltmeleri lazım. Burada mal iniyor, kalkıyor, kamyonlarla her gün kavga var burada. Bu e, araba girmez şeyini sabahları açmaları lazım bir iki yerden. Verecek ve çıkacak. Yollar daha düzgün olacak.
Şimdi burada esasında konuşmak istemiyorum da içim yaralı yani. Bu belediyelerde bazı alavereler dönüyor maalesef. Sen üç kuruş veriyorsun, gidiyor orada karşına adam bir kat çık- şey çıkıyor, daire çıkıyor. Benim, bende oldu bu yani. Ben Beşiktaş çocuğuyum, doğma büyüme C H P'liyim. İsmet İnönü'nün elini öpmüş adamım ben. Yani önümde çıkıyor adam. Gidiyorsun belediye işke, o normal. Neresi normal? Ahşap ev, tarihi eser, çivi çakamaz.
Bu rantların kesilmesi lazım. Bunları bıktık artık, hani konuşmak istemiyorum. Buramıza geldi. Hani bunlar olmasın artık. Vatandaşa şey ol. Yani daha daha dönük olmaları lazım.
Daha dönük olsun. Daha yapıcı olmaları lazım.
Vatan daha yapıcı olmaları lazım.
Kolaylaştırmaları lazım yaşamı.
Kolaylaştırmaları lazım. Bu nedir? Bunlarla mı uğraşacağız? Ya benim gücüm var. Adam diyor ki benim gücüm var, ben bu on tane evi yıkarım. E ne yapayım yani, ben de kasaturayı çekip üstüne mi gideyim? Bunların bitmesi lazım. Halkın yani benim bilmem nem var, öbürüm sen tanıyor musun benim babam kim? E biz ne yapacağız? Ne savcımız var, ne hakimimiz var, ne kimsemiz var. Biz ne yapacağız ya? Bunlara çok dikkat etmeleri lazım. Yani yapıyorlar, parklarımızı yapıyorlar, temizlik yapıyorlar. Bak bu Beşiktaş'ın içini düzelttiler, ettiler filan. Fena değil esasında, şikayetçi de değiliz ama bu bunlara inmeleri lazım yani. Daha aşağı seviyelere de inmeleri lazım yani.
iki bin on dörtteki belediye başkanımdan. Ee, aslında mevcut belediye başkanından memnunum. Ama e, trafik önemli bir sorun. Trafik e, konusunun çözülmesini isterim. E, yeşil alanların artmasını isterim. Klasik böyle şeyler.
Bizim o belediye başı önceki talebimiz bu Beşiktaş'ın adam gibi olması. Her gelen Beşiktaş'a gelen belediye reisleri ulus etileri yapmaktıkları için burası bakın bizim eski başkan yani İsmail Ünal koymamış ama buraya zor geldi, gelmiyor. Hep Etiler'e gidin, Levent'e gidin, pırıl pırıl. Niye oranın burada ne farkı var? Aynı Beşiktaş. Bu çarşılar bak kaldırımlar hep oynamış. Adamlar yerlere düşüyor. Ayakkabılar her gün bir ayakkabı eksik. Bak oraya. Belediyenin istediği kendi evi gibi bulunduğu ma- mahalle bakarsa olay budur. Göreceğiz gelsin. E, o da değilse o da aynı onlar gibi. Yani değişen bir şey olmaz.
iki bin on dörtteki yeni belediye başkanınızdan öncelikli talebiniz nedir?
Yani öncelikle yani düzgün bir mertebe olması gerekiyor. Düzgün mertebe dediğim yani insanların birbirine daha saygılı ve daha düzenli olması, insanların insanların anlayışlı olması, yani insanların kendine özgüvenini kazanması daha doğrusu.
Ya ne bileyim en azından yani semtin daha e, temizlik anlamında falan filan daha temiz olmasını, kültürel ve sosyal faaliyetlerin daha fazla olmasını isterim. Bu yani beklentim bu yeni belediye başkanından.
Çalmamasını isterim herhalde. Gündemdeki en önemli şey bu. Bal tutan parmağını yalıyor diye bir çocukluğumdan beri bir tabir var. Bence bizi bu şeye, çöküşe getiren o. Yani bal tutan tamam parmağını yalayabilir ama kavanozu da içmemek lazım diye düşünüyorum. Bence orada bir sıkıntı var.
Ülkenin, halkın bütünlüğünü sağlayacak yararına her türlü şeyi beklerim kendisinden.
Ben benim en büyük derdim ne biliyor musun? Kaldırımlar. Hala böyle mesela Şişli'de, ben Şişli'de oturuyorum. Yarım yamalak kaldırımlar var. Her sene yenilenen kaldırımlar. İşte e, Rumeli Caddesi yarım yamalak duruyor hala böyle yığılmış falan. Tam yeni yıl gi- girerken kaldırım yapılır mı? Yapılıyor mesela.
Başka da bir, bir, bir sürü şey var. Hele ki şu, şu siyasi belirsizlikte falan o kadar çok şey var ki aklımda ama hani bilmiyorum hangisini söylesem.
Beşiktaş olarak konuşayım ben. Beşiktaş Belediyesi Başkanı olarak. Şimdi eski belediye başkanımız İsmail Ünal oy çok geliyor diye ete, bütün yatırımını Etiler'e yaptı.
Yan gelip yattı.
Bütün, Bütün yatırımını etir, Etiler'e yapıyor.
Yan gelip yattı.
Ben buraya C H P'nin kalesi, nasılsa yüzde doksan beş oyu şeyden alırım, Levent'ten alırım.
Bak,
yüzde doksan beş çıkarıyorum full. Levent'i cennet gibi yaptı. Beşiktaş'ın içini bir çöpünü alıyor, başka hiç doğru düz baktığı yok. Nasılsa burada oy yüzde elli yüzde elli çıkıyor. Burada fazla oy alamıyor Beşiktaş'ın içinden. Adayın bir tanesi geldi. Ben adaya şu lafı söyledim. Siz de hanımınızı alın, ben de hanımımı alalım. Gece şu meyhanelerimiz sokağından geçelim. Geçirebiliyor muyuz hanımımızı? Geçiremiyoruz. Ya biz işte şöyle yapıyoruz. Ya sen ne yapıyorsunuz ya? Bütün cadde, vergisini verdiğimiz bütün Türk halkının caddesi. Akşam oldu mu bütün caddeler meyhane. Meyhane.
Beşiktaş'ı güzelleştirsin. Beşiktaş'ın trafiğine çözüm bulsun. Başka? Başka ne var?
Bilmiyorum ki yani.
E, oyun alanları açsın çocuklarımıza. Parklar. Efendime söyleyeyim. Temiz hava, hava sahaları açsın.
Ee, C H P'li olsun da başka hiçbir talebimiz yok. Yani.
İstanbul trafiğini çözmesini isterim. Biraz evvel bir saatte geldik Levent'ten buraya. O yüzden birinci derecede trafik.